Kıymetli izleyicilerim, son haftalarda çok büyük bir depremle coğrafyamızda seksen beş milyonumuzla beraber, gönül coğrafyamızla beraber asrın felaketiyle büyük bir depremle karşı karşıya kaldık. Cenab-ı Allah bir daha bize böyle büyük depremler, acılar yaşatmasın. Ama ne var ki biz bu zor coğrafyada tercihle yaşamayı seçtik ve devam ediyoruz. Toprak yarıldı, dağlar birbirinden ayrıldı, yollar ayrıldı ve toprağın içerisinde, altında on binlerce insanımızı kaybettik. Cenab-ı Allah'tan kaybettiğimiz insanlarımıza, vatandaşlarımıza, ülkemize misafir olarak gelmiş olan o insanların tamamına rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Bu kurtarma ve enkaz kaldırma çalışmaları esnasında ülkemizin dört bir köşesinden hatta dostlarımızdan, başka ülkelerden koşup gelen, aynı gün bu acı bölgeye yetişen insanlarımız günlerce, belki haftalarca gerçekten binlerce ibretlik hikaye ve kahramanlık destanı yazdılar. Ve ilk günden itibaren gerek devletin resmi kurumları ve gerekse S T K'lar, hele gençlerimiz, kendini tutamayan insanlarımız canhıraş bir şekilde ilk saatlerden itibaren ailelerinden, iş yerlerinden izin alarak veya almayarak o bölgeye koştular. Ve biz bu depremle beraber seksen beş milyonun nasıl kenetlendiğini, büyük acılarda nasıl birbirimize destek verdiğimizi gördük. Daha geçenlerde aradığım bir arkadaşım gelinini, torunlarını, çocuklarını kaybetmiş. O bölgede yaşayan arkadaşım diğer ayakta kalan insanlara çorba dağıtmakla meşguldü. Yine daha ilk gün, ilk saatlerde daha önceden planlanmış olan bir seyahate çıkmış olan arkadaşım daha birkaç saat geçmemesi geçmesine rağmen çok yakın dakikalardan veya saatlerden sonra hemen yollara koyulmuşlar. Havaalanında izdiham olmuş. Niçin? Deprem bölgemizde zarar görmüş olan insanlarımıza can suyu olmak için, can simidi olmak için, bir canı daha kurtarmak için, onları hayata kavuşturmak için büyük bir heyecanla, aşkla, kardeşim siz birkaç saat içerisinde binlerce, on binlerce o gönüllümüz veya resmi görevlimiz nasıl hazırlandınız, nasıl organize oldunuz ve o bölgeye akın akın yola çıktınız?
elli kilometreye yakın kuyrukları hatırlıyoruz. Binlerce, yüzlerce demiyorum, Türkiye'nin her yerinden vatandaşlarımızın ilk saatlerden itibaren, ilk duyumlardan itibaren resmi çağrıları beklemeden kendi aralarında organize olarak o bölgemize akın akın yardım, insani değer yağdırdığını sadece biz izlemedik. Bütün dünya hayranlıkla izledi. Bu ülkenin şerefle ifade etmem lazım, bir üyesi olarak, bir vatandaşı olarak özellikle söylemek istiyorum. Bu acı depremde bildiğimiz bilmediğimiz bütün kahramanlarımıza ve gerçekten bilmediğimiz kahramanlar bildiklerimizin çok çok ama çok çok üzerinde insan olarak teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah onlardan razı olsun. Ve biz her acıda inşallah bir daha yaşamayız. Daha iyisini yapmaya devam edeceğiz. Ama ne yazık ki bu acılı günlerimizde, bu felaket günlerde herkes elinden geleni yapmış olmakla beraber yapmaya devam ederken iftiralara sığınan, yalan yanlış haberler yapan, toplumu yanlış mecralara sürüklemeye çalışan, gereksiz tenkitler, eleştiriler yapan mihraklar da gördük. Cenab-ı Allah onları ıslah etsin. Ama şu bir gerçek ki bu iyilerle kötülerin savaşı kıyamete kadar devam edecek. Bizim arzumuz bu kötü niyetlerin, art niyetlerin azalarak yok olması belki mümkün değil ama insanlarımıza, insanlığa kötülük yapmasınlar. Arzumuz bu. Bazı bilim adamlarımız, psikologlarımız da ifade ettiler. Bu süreç içerisinde katıldığım televizyon programlarında, radyo programlarında, konferanslarda ifade etmeye çalıştım. Aklı başında bazı insanlarımız diyorlar ki haftalardır gerçeği yansıtmayan veya abartılı görüntüler, tenkitler, vakit geçirmelerle günde bir defa değil binlerce defa sağ kalanlarımızla ölmeye devam ediyoruz. Hayır, hayır bu doğru değil. Elbette böyle bir acıda bigane kalmak, tarafsız kalmak, vurdum duymamazlık doğru değil. Ama bunu abartarak ne depremde zarar gören, sağ kurtulan kardeşlerimize, ne yaralılarımıza, insanlarımıza, ne de o deprem bölgesindeki acı tablolarla binlerce defa gönlü yıkınan, parçalanan insanlarımıza, çocuklarımıza zulmetmeye, kötülük yapmaya ve buna devam etmeye bizim ve hiç kimsenin hakkı yok. Hayır, hayır. Biz artık değerli ilim adamlarımızın, psikologlarımızın da ifade ettiği gibi bu süreç içerisinde bundan sonra artık hayatın gerçeklerini göreceğiz. Hayata yapışacağız ve bundan sonraki günlerimizde, aylarımızda, haftalarımızda daha güçlü olmak için Allah'ın verdiği bütün güçle, akılla, ilim nimetiyle yola çıkarak bundan sonra acı çekmemek üzere daha çok adım atacağız, gayret edeceğiz. Bazı kendini bilmez insanların bu süreç içerisinde çok güzel dinimize, töremize, ahlakımıza, değerlerimize aba altından sopa gösterdiğini, yalan yanlış iftiralar yaptığını, tenkitler yaptığını görüyoruz. Hayır, hayır, bunlar doğru değil. Asırlarca önce sevgili Peygamberimiz kendilerine sorulan bir sual üzerine tarımda başarılı olmak için tecrübe yapınız, tecrübenizle daha verimli bir ürün nasıl alınır onu tercih ediniz diye buyurmuştur. Yine sevgili Peygamberimiz tam on dört asır önce ilim Çin'de de olsa onu alınız diye eshabına söylemiştir. Niçin Çin söylenmiştir? O asırda o bölgeye en uzak, en ulaşılması zor olan bölge Çin'dir. İrtibat kurulması zor olan bölge Çin bölgesidir. Buna rağmen oradan gidin, ilmi alın diye sevgili Peygamberimiz buyurmuştur. Bizim inanç ve kültürümüzde sağlığı korumak tedaviden daha önce gelmektedir. Bir insan sağlığını koruyamazsa, beden ve ruh sağlığını koruyamazsa o insanın ne hayatından zevk alması, tat alması mümkündür, ne ibadet yapması mümkündür, ne ailesine, ne kendisine, ne toplumuna, ne de insanlığa faydalı olması mümkün değildir. Yine bizim kültürümüzde dünyada mekan ahirette iman diye çok güzel bir söz var. Elbette biz dünyada oturacağımız, yerleşeceğimiz evimizi, evlerimizi, konaklayacağımız yerleri, hatta sokağımızı, mahallemizi en güzel şekilde imar etmeye devam edeceğiz, çalışacağız. Çünkü medeniyet tamiri bilat terfi ibattır. Yani medeniyet insanların rahata kavuşturulmasıdır ve beldelerin imar edilmesidir. Bu gerçeği asla unutmayacağız, unutmamalıyız. Bu düşüncelerle yakın zamanda vefat etmiş olan ve son kırk elli yılın dünya bilim tarihinin bir numaralı otoritesi, uzmanı olan Profesör Doktor Fuat Sezgin'in sözlerini hatırlamamak mümkün değil. Bakınız, dünyanın selama durduğu bir numaralı otorite olarak ifade ettiğimiz Fuat Sezgin diyor ki, bugün Batı medeniyeti dediğimiz medeniyet eğer varsa, kendini geliştirmişse, güneşin altında bu coğrafyada, yani dünya coğrafyasında bir yere gelmişse, bu geçmişini, yani iki üç asırlık mazisini sekiz asırlık kendisinden önceki Türk ve İslam medeniyetine borçludur diyor. Yani matematikte, fizikte, kimyada, astronomide, tıpta, biyolojide, haritacılıkta, coğrafyada, hele hele haritacılığı diyor Fuat Sezgin, son bir asırdan öncesinde gelişmiş Batı ülkelerinde göremezsiniz. Bizden alarak geliştirdiler diyor. Şimdi bunu söyledikten sonra bu dünyanın selama durduğu bir insanın, bizim toplumumuzun akli ilimlerinden, ilimlerden yani fen ilimlerden habersiz olduğunu söylemek ne kadar acıdır. Yine diyor ki Fuat Sezgin, bizim insanlarımıza kültür ve medeniyetimizin büyüklüğünü anlatmak, inanın Batılılara anlatmaktan daha zordur. Biraz önce de ifade ettiğim gibi katıldığım programlarda ve depremin ilk gününden itibaren, ki tabii daha önceki yıllardan da tecrübemiz var, görüştüğümüz bilim adamlarından öğrendiğimiz şu neticeyi hiçbir zaman akıldan çıkarmayacağız. Evet, kültürümüzdeki çok meşhur bir darb-ı mesel var, cümle var. Ba'da harabel Basra, yani Basra harap olduktan sonra mı diyeceksiniz. Ama olan oldu, başımıza bu felaket geldi. İşte bundan sonra biz milletçe, mühendisler demiyorum, mimarlar demiyorum, belediye çalışanları demiyorum, seksen beş milyon milletçe şu üç beş maddede artık mutabık kalalım ve bundan sonra lütfen bu deprem bölgesi coğrafyasında bu acıları yaşamayalım. yaşamayalım. Bir, lütfen artık bundan sonra inşaat yaparken zemin etüdü kavramını bütün hücrelerimizde işimize yerleştirelim. Ev yapılmaması, konak yapılmaması, konut yapılmaması yer, yapılan, gereken yerlere konut ve ev yapmayalım. Yapmamız gereken yerlerde o zeminin sağlam olduğunu görmeye çalışalım. Ve enteresan bir gerçekle karşı karşıya kaldık. Güzel bir gerçekle bu konuda hassas olan TOKİ dediğimiz kurumun yaptığı binalarda hemen hemen hiçbir problem biz bu büyük, bu acı depremde, asrın depreminde yaşamadık. İkinci olarak zemin etüdünden sonra lütfen, lütfen buna bağlı olarak tarım arazilerimizi konut yapmak üzere tarumar etmeyelim. Çünkü bizim tarım arazilerimizin sadece seksen beş milyona değil, gönül coğrafyamıza, bütün insanlığa ihtiyacı var. Hepimiz biliyoruz ki bu ülkenin tarım bölgelerinden biz Avrupa'ya, başka ülkelere ihracatları yapıyoruz. Başka milyonlarca insanın karnını doyurmaya devam ediyoruz. Üçüncü olarak bu coğrafyada artık konut yaparken lütfen bilimin emri olan, tavsiyesi olan gerçeklere uyarak ki bizim ülkemizin mimarlarıyla, yer bilimcileriyle, mühendisleriyle bir eksiğimiz yok. Sadece ve sadece bugün bilimin teslim ettiği ve temin ettiği ve tespit ettiği doğru bina yapma konusunda, yani zemin etüdünden ve temelden sonra binanın inşaat kalitesinde, demirinde, çimentosunda ve kolonlarında ve icap ettiği kadar gereksiz kat çıkmamak üzere bir irade ortaya koyalım. İşin esprisi başı da sonunda bu. Herkese baktığımız zaman saatlerce konuşmaların sadece ve sadece işte özeti bu. Bu söylediğim düşünceleri yüzde yüz doğrulayan iki tane gerçek var. Birincisi, yirmi küsur yıl önce yaşadığımız bir depremde bir belde belediye başkanının üniversitedeki hocaların tavsiyesine uyarak binaların kalitesi ve zemin etüdünü doğru uygulattırdığı için, gereksiz kat çıktırmadığı için o beldede, yıkım beldesinde hiçbir yıkımın olmadığını, hiçbir canlının zarar görmediğini hemen araştırdığımız zaman görüyoruz. Yine bu son felakette de Toroslara yakın olmasına rağmen bu bir gerçek ama bir ilçemizde hiçbir insanın burnu kanamadı. Sebep işte bu prensiplere uyarak. Netice olarak sevgili dinleyicilerim, biz sadece mühendislerimizle değil, sadece müteahhitlerimizle değil, seksen beş milyon olarak, ahlak olarak artık bilimin emrettiği gerçeklere uyarak hayatımızı bu doğrultuda deruhte etmeye mecburuz. Gereksiz, menfaatimize uygun gelen ama ilme ters düşen davranışları, menfaatleri, kazançları ve kazanımları terk etme durumundayız. Yani depremde gördüğümüz bu zarar maalesef daha çok ahlaki zarardır. Asrın felaketi olan yüreklerimizi parçalayan bu depremde on binlerce insanımız zarar gördü. Bazı bilim insanları diyorlar ki geçtiğimiz yirmi küsur yıl önceki o büyük depremde de yaklaşık olarak toplumun yüzde yirmiye yakını ciddi psikolojik sıkıntılara, travmalara maruz kaldılar. Maalesef bunların bir kısmı kalıcı olmaktadır. Peki çözüm nedir? Bundan sonraki süreçte lütfen ama lütfen çocuklarımızı gereksiz olan ihtiyacın dışında televizyonlardaki veya basılı veya sosyal medyadaki görüntülerden, felaketlerden mümkün mertebe uzak tutalım. Yani her gün saatlerce bu depremin boyutlarını yüreğimizde, beynimizde, bütün hücrelerimizde yaşamayalım. Bunun faydası yok. Elbette ders alacağız. Bu bizim ihtiyacımız. Çocuklarımızla konuşalım, insanlarla konuşalım ama maksadını aşan gereksiz konuşmaları yaparak geleceğimizi karartmayalım. Ben inanıyorum ki o bölgelerimizde devletimizin muhteşem kararlılığı ve gücüyle İnşallah beş on yıl sonra dünyanın en güzel beldelerinden, medeni bölgelerinden, şehirleşmiş bölgelerinden, insana uygun hayat merkezlerinden biri olacaktır. Benim devletime, insanıma, yetişmiş insanıma güvenim tam. Bundan ben endişe etmiyorum. Sadece bu süreç içerisinde doğru adım atmak yerine gereksiz düşünce veya eylemlerle meşgul olmaktan korkarım. Çok değerli psikologlarımız, sosyologlarımız, bilim adamlarımız Uzun zamandır şunu ifade ediyorlar. Gerçi asırlardır söylenen bir şey. Meşguliyet bir insan için en büyük tedavi edici yoldur, ilaçtır. Onu hayata tutunduran çok önemli bir eylemdir, düşüncedir, tercihtir. Biz çocuklarımızı yetişmiş, yetişkin ve pedagojik formasyonu olan öğretmenlerimizle gerek sınıflarımızda gerekse eğitimin yapılabileceği, öğretimin yapılabileceği her alanda buluşturarak onların bu maruz kaldıkları travmalardan, şoklardan uzaklaştırmaya gayret edeceğiz. Şu söylenebilir. Peki öğretmenler de buna maruz kaldılar. Öğretmenlerimiz aldıkları eğitim gereği doğrusu her insan ruh olarak ayrı bir alem ama toplumda bu konuyu en iyi önümseyen, özümseyen ve kendine çeki düzen veren ve hayatın gerçeğini anlayan, önce kendisine, ailesine, sorumlu olduğu öğrencilerine ve velilerine katkı yapmak üzere kararlı olan bir e, zümredir. Bunu asla unutmayacağız. Çocuklarımız depremle ilgili olarak bizlere soru sorduğu zaman konuyu kapatmak yerine suhuletle onları dinleyelim. Onlara bu gerçeği güzel cümlelerle abartıya fırsat vermeden anlatmaya çalışalım. Hayatın bir gerçeği olduğunu söyleyelim. Gerekirse bugüne kadar yaptığımız yanlışları öz eleştiriyle bu şekilde izah edelim ama hem kendilerinin gelecekte hem de biz yetişkinlerin artık bundan sonra hayatın gerçeği olan yaşadığımız, bu yaşattığımız hataları yaşamamaya, yapmamaya, coğrafyamıza, insanlarımıza yaşatmamaya kararlı olduğumuzu ifade etmeye çalışalım. Unutmayalım, insan insanın sözünde dinlenir. Samimi olarak söylenen her sözün insana mutlaka müsbet tesiri vardır. Çünkü kelimelerde sihir tesiri vardır. İnsanı yönlendiren beş duyguya tabi olan gönüldür. Gönülden söylenen her şey çok kıymetlidir. Değerli izleyicilerim, Gönül coğrafyamızda ve güzel aziz ülkemizde bundan sonra bu tür depremleri, felaketleri yaşamamak üzere çok doğru adım atmaya milletçe karar verdiğimiz zaman inşallah sadece hayatın acı tablolarında veyahut da hatıralarında bu geçtiğimiz yılları hatırlarız ve bundan sonra ümit ederim bu tür felaketleri yaşamayız. Maalesef son günlerde İstanbul'da da büyük deprem olacağına, on binlerce hatta milyonlarca belki insanımızı kaybedeceğimize, on binlerce, yüz binlerce binamız yerle bir olacağına dair görüş bildiren bazı insanlar veya bilim adamları var. Bu yaklaşımlar da doğru değil. Toplumu her gün öldürmeye bizim hakkımız yok. Biz bundan sonraki süreçte inşallah İstanbul'da böyle bir deprem olmayacak ve şu anda mevcut şartlarda tedbir alarak bu acıları sadece İstanbul'umuzda değil, Türkiye'mizde hiçbir yerde yaşamamaya gayret edeceğiz.
Geleceğimiz daha aydınlık olması düşüncesiyle saygılarımı arz ediyorum efendim.